Hava da çok güzelmiş. İyi ki yürüyüş yapmaya çıkmışım. Anne! Buggy amca kaçın! Bırak peşimi, bırak peşimi. Abi bırak beni. Abi bırak beni lütfen. Aa! Kafa üstü atlattı beni. İmdat! İmdat! Yardım edin! Basri amca!
Hastamız gelsin, ona bir iğne vurayım da çok şımarıyormuş. İbi gel buraya, iğnemi yiyeceksin. Hayri abi lütfen iğne vurma bana. Anne çok korkuyorum. Aa! İbi yarın gel de B'yi öğreteyim.
Her türlü aşı olacaksın. Kaçma, gel buraya Kamil. Kamil gel buraya. Doktor Baklavacı Hayri gel, sana kimi getirdi?
Doktor amca bana aşı yapma, sana baklava veririm. Baklava mı? Benim baklava dükkanım var Kamil, sen beni görmeyeli işler büyüdü. What?
Oh no!
Şimdi Hayri'yi korkutacağım. Şşş.
Gizli gizli. Lan o neydi lan? Çok korktum, altımı ettim galiba.
Hayri. Kıracağım bak bu televizyonu. Hayri hadi. Hayri. Hayri teyze.
Delirttin lan beni! Lan beni!
Gitti televizyonum, gitti televizyonum. Anne! Nasıl kırdın bu televizyonu? Basri teyzeyi korkutacağım. Şşş.